ELAZIĞ İl Özel İdaresi, merkeze bağlı 5 köyde TOKİ konutlarının stabilize yol çalışmasını yaptı.
ELAZIĞ İl Özel İdaresi tarafından gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında TOKİ tarafından köylerde yapılan konutların yol çalışmaları da tamamlanıyor. Bu kapsamda ekipler Selli, İkitepe, Kavaktepe, Yedigöze ve Kuyulu köylerinde bulunan TOKİ konutlarının stabilize yol çalışmalarını tamamladı. ELAZIĞ İl Özel İdaresi'nden yapılan açıklamada diğer bölgelerdeki çalışmalarımızsa aralıksız bir şekilde devam etmektedir denildi. Öte yandan ELAZIĞ İl Özel İdaresi'nin hizmet kapasitesini artırmak ve daha hızlı iş yapımını sağlamak amacıyla makine parkına dahil edilen 2 adet iş makinesi sahada çalışmalarına başladı. İdarenin köylerde gerçekleştirdiği altyapı çalışmalarında kullanılacak olan 2 adet greyderin toplam maliyeti 9 milyon 140 bin 846 TL oldu. ELAZIĞ İl Özel İdaresi'nden yapılan açıklamada bu süreçte bizlere desteklerini esirgemeyen Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, Sayın İl Genel Meclisi Başkanı ve meclis üyelerimize teşekkür ediyoruz ifadelerinde bulunuldu.